Ay bizim havuzun yanında Meral'inki süs havuzu gibi kalıyor değil mi?
Vallahi bilemedim şimdi. Yani pek kıyaslama şansım olmadı Defneciğim.
Ay öyle. Bir kulaç atsan karşıdasın yani, rezalet. Ay tabii sen de orada kalıyorsun şimdi, kusura bakma ama bence bu civardaki en güzel ve en büyük ev bizimki. Yani annem bizim standartlarımıza uygun tadilat yaptıralım diyor ama bence gerek yok.
Geldiğimden beri car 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 kafamı şişirdi. Kalkıp gitsem mi ne yapsam?
Ay geçen bizim havuzu temizleyen adamlar da söyledi. Bizim havuz en büyüğümüş.
Şu aptal kafanı havuza soksam susar mısın acaba? Anladık zenginsin. Hatta bayağı zenginsin. Sıkıcı mıkıcı ama güzel kız aslında. Manyak gibi de parası var. E bende beş kuruş yok. Ruh eşimi buldum galiba. Bu salakla evlensem hayatım kurtulur.
Yani biz de işte kışın arkadaşlarla İsviçre'ye kaymaya gidelim diyoruz. Ama gerçi ben kayak tatilini pek sevmiyorum ama.
Defneciğim, yarın ne yapıyorsun?
Ay. Boşum.
Güzel.